Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Mount and Blade Ateş ve Kılıç oynayacağız. Ee, kısaca size şu şekilde bahsedeyim. Biraz hem e, burada askerler biraz dinlenmiş olsun. E, Kırım Hanlığı'yla bir e, anlaşma içerisindeyiz ve ekstra olarak da savaş içerisindeyiz. Şu an Kazaklarla tekrardan bir barış vardı. Yeniden bir savaş içine girdik. E, şu an bir sefer başlattım ben. E, ayrıca e, şu an komutanı ben oldum. Mareşali ben oldum Kırım Hanlığı'nın. Savaş içerisindeyiz. E, az önce bir savaştan çıktım ve ekstra bir yayın yapmak istedim. Daha doğrusu video çekmek istedim. Tekrar savaşa gireceğim. E, ve Kazaklardan e, kaybettiğimiz toprakları geri almamız gerekiyor. E, tekrardan sıkıntıya giriyoruz. Bu arada e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ekstra da abone olursanız çok sevinirim. Ne yazık ki şu an için gücüm yok demiş. Para mı bitti abi? Sıfır taler diyor ya. Hay maşallah. Beş kuruş paramız yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, şu esirleri buraya koyalım. Rütbe alacaklara rütbe verelim. Genelde hep paralı asker tercih ediyoruz. Bunlara da rütbe, rütbe veremiyoruz. Tabi para yok. Unutuyorum. Ee, şimdi bu şehrimizi kuşatmaya almışlardı. Abi kimse asker toplamıyor ki. doksan askerle savaşa gelmiş adam ya. doksan askerle savaş olmaz. Şimdi Çerkes topraklarına gideceğiz. Evet, kuşatma halinde şu an. Ama onu orada yakalarsam patates edeceğim. Bakın şu an kaçtı. Tamam. Şimdi şu askere emir vereceğim. Kılburun Kalesi'nin oraya gitsin hemen. Ee, devreye gez. Kılburun Kalesi. O gitsin oraya, ben onu tek başıma halletmeye çalışacağım. Çerkesk'e bir de gidelim. yüz otuz üç askeri var. Buradan bir asker alıp dalmam lazım. Bakın bütün yoldaşlarım burada. Bunları almayacağım. Gerçi alsam mı? Bunlara da para vereceğiz değil mi? Yolcu diyor. Şu kalsonu alalım. dört yüz taler en azından ölse de kalsa da yanımızda. Şimdi burada kaç kişi var? on, yüz otuz iki. İzcilerin yanına gireceğiz. yüz otuz iki, yüz otuz bir arada çok fazla bir fark yok. Gitme abicim bir yere sen. Beni izleyin. Ee, F üç, F iki ateş serbest dedik ama bunlarda şey mi yok anlamadım ki.
İnip savaşacağız. Abi şu sargılı olanlar var ya. Uzun çubuklu olanlar. Gelir gelmez saplıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hadi be. Hadi doğuracağız bunları. Doğuracağız. Bugün doğra, doğrama günü bugün. Şimdi askerlere şu emri verdim. Ee, yan yana savaşalım. Hani yakın duralım birbirimize diye. Abi kalkan açıyorum. Kalkan bile işe yaramıyor ki. Bunları doğuracağız böyle. Sen uzaktan ateş ediyorsun. Ne ateş ediyorsun abi sen? Oğlum hiç mi asker yok yanımda beni koruyacak? Ha? Paralı asker aldık diye de maaşınızı da yatırıyoruz her gün. Hı? Hücum vereceğim. Bu başka türlü toparlanmayacak. Yoksa bunlar bana dalacak komple. Hadi aslanım. Ben de yandan doğramaca. Mikser gibi biçiyoruz ortadan ikiye. Hadi. Vur vur vur. Çok güzel. Şimdi beni takip edin diyeceğim. Çok iyi. Çok iyi. Hadi aslanlarım. Biz bu adamı alırız. Abi çok az kişi kaldı biliyorum. Hep yüz otuz kişi doğramış mıyız biz acaba? Baltayla vuruyor. İnsafsız herif. Oğlum sen silahı nerede aldın? Ne silahı lan? Abi geldikçe geliyorlar. Askerlerin çoğu çöp zaten. Çoğu çöp. Abi saldır. Saldır saldır saldır. Durma durma. Hadi aslanım hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi aslanım hadi. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Hadi yapıştır yapıştır yapıştır. Acıma. Seni ben öldürecektim ama neyse dur. Şuradakileri öldürelim. Yakalayabilirsek. Evet evet evet. Kaç oradan kaç oradan. Kaç oradan işte bu. Bizim askerler paralı ama bir türlü nedense istediğim gibi savaşmıyor abi. Bunlar ölmüyor. Bak adamda kıyafet bile yok. Adam ölmüyor. Ölmüyor ya. Ölmek mi istemiyor artık anlamadım ki. Şimdi bakalım elli iki ölü var abi. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. elli iki ölü var.
Hayatınızı kurtardık da bizim de hayatımız kaydı burada. Vallahi kaydı, yetmiş altı kişi kaldı. Ekstra para toparlayacağız. Nereden toparlayacağız? on dört bin dinarımız var da. Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. on dört bin dinarla hiçbir şey yapamayız. Bu Warband'daki gibi köylerden gönüllü alamıyoruz kolay kolay. Sadece Can köyde var. Mesela oradan alabiliyorum arada bir. Normalde gönüllü alabilsek her köyden askeri her türlü geliştirirsin. iki üç işte ne bileyim şeye sokarız. E, haydutlarla savaşlara gireriz. O şekilde geliştirebiliriz ama e, bunda çok sık böyle işte gönüllü al vesaire o tarz bir e, uygulama yok. Daha doğrusu asker e, bulmakta çok güçlük çekiyoruz. Şimdi şu askerleri buraya bırakacağım. Şunlara da rütbe verelim. Biz verdikçe tabii para da gidiyor ama yapacak bir şey yok. Hazır elimizdeki askeri de kaybetmemek lazım. Şimdi şu askerleri alacağım buradan. yirmi üç kişi bana lazım. Ee, şu yirmi iki kişiyi alsam mı? Bakalım. Göçerleri de alalım. Ee, şunu da alalım. yüz otuz bir kişi. Bu tamam. Şimdi handan birkaç kişi alıp da buraya yerleştireceğim. Kitap tüccarı diyor. Kaç şuradan arkadaşım ya. Burada asker kalmadı mı? Gerçi almışız, az önce almıştık. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunlar bizim ee, şurada bir kaleyi kuşatmıştık galiba. Kılburun Kalesi. Ben buraya asker yollamıştım ama olsun, tekrar gidelim. Hatta şurada bir savaş var, oraya gidelim biz. Evet, para geliyor. üç bin dinar, iki bin dinar geldi, güzel. Gideceğiz, bakacağız. Ee, orada ne oluyor, ne bitiyor. Şu Kılburun Kalesi'nin orada savaş var, oraya gidelim. Şurayı da kuşatmış biri. Kuşatsın. Abi siz beni takip edin ya. Nereye gitti o? Kayboldu. Şimdi şurada ne var? Tatar akıncılarla savaşa girmiş arkadaş ya. Bu adam anlamıyorum ki neyin peşindeler, anlamadım ben ya. Beni takip et. İmkansız diyor. Niye, hayırdır? Yapacaksın tabii. Yapacaksın aslanım. Dalın abi. Kaç kişi oldu burası? Çok iyi. Ben de dalayım. Mis. üç yüz seksen dokuz askerine karşı dört yüz kırk altı askerim bulunuyor diyor. Şimdi bunlar önce bir savaşsın abi. Ben dört yüz kişiyle uğraşamam. Bir aza indirelim bunu.
iki yüz altmış altı askeri kalmış. Pardon bizim. altmış beş kalmış. otuz kalmış. Onu artık bitirirsiniz. Aynen. Zamanında dersini verdik arkadaşlara. Orada küfür ettin ama hiç yakıştıramadım sana ben. Şimdi askerlerimizi alıyoruz. Hazır Çerkes'ten aldığımız askerler de burada yalan oldu. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince e, bunları bu şekilde yükseltmeye devam edeceğiz. Ve buradan alabildiğimiz kadar esirleri alalım. Hazır malzemeleri satamadık zaten de. Şimdi bunu bu şehirde satalım. Bunlar beni takip etsinler. Şimdi pazar yerine girelim. Erzak değil, silah tüccarı. on sekiz bin. Oh çok güzel. Bunu hepsini satalım abi. Bize para lazım nasıl olsa. Sattık. Şunları da satalım. Erzak almamız lazım. Erzak da sıkıntı. Erzak alalım şuradan. Zaten bir tek bal kalmış. Bal yesinler. Ekmek alalım. Bu oyunun bir güzel yanı var işte. Bu şekilde strateji yapıyorsunuz. Ee, eğer iyi yönetebilirseniz yükselme şansınız var. Ve kendi krallığınızı da kurma şansınız var. Şu şekilde var tabii. Bir krallığa bağlı olarak var. Ben daha henüz kendi krallığımı kurup da bir e, derebeyliği veremedim kimseye. Bunlar bunu da yakalayacak galiba. Abi düşmanı yakaladın mı yapıştır gitsin, hiç acıma. Çünkü bundan e, kalacak olan e, tüm malzemeler bana gelmesi lazım. Evet. Bunlardan fazla malzeme çıkmamış. Muhtemelen e, çok fazla malzeme yoktu üzerinde. Şimdi buradan asker alacağız. Askerimizi alalım, tamamlayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Ee, şimdi beş yirmi tane piyade alalım. Piyadeler ucuz oluyor genelde. Nişancılar gibi değil. Nişancıların çünkü tüfeği falan olduğu için süvarilerin de ekstra atları ve zırhları var. Ee, şunları satalım tekrar silah tüccarına. Burada iyi para varmış yalnız. Tamamdır. Savaşımız aynı şekilde devam edecek. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.